Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Simple Future Tense. Yani gelecek zaman. Biz gelecek zamanı iki şekilde ifade ederiz. Ya will yardımcı fiiliyle ya da be going to ile. Bu hafta will yardımcı fiiline bakacağız. Biz will'i hangi durumlarda kullanırız? Gelecekte yer alan, gelecekte olan olaylar hakkında konuşurken, in the future, gelecekte, we will have friends from other planets. Biz gelecekte diğer gezegenlerden arkadaşlara sahip olacağız. Use will to make predictions. Gelecek hakkında tahminde bulunurken, this week, bu hafta, you will win a lot of money from the lottery. Bu hafta sen piyangodan çok fazla para kazanacaksın. To make an offer, öneride bulunurken, promise, söz verirken, or a threat, tehdit ederken de biz will'i kullanırız. I promise, söz veriyorum, I will work harder, daha çok çalışacağım. I will drive you to work if you want. Eğer istersen seni işe arabayla götüreceğim. I want to tell you something. Sana bir şey söylemek istiyorum. But it is a secret. Fakat gizli. Don't worry, endişelenme. I won't tell it to anyone. Ondan herhangi birine anlatmayacağım. Yine ricada bulunurken de soru cümlelerinde will'i kullanırız. Will you give me a ride to the next planet? Bir sonraki gezegene diyor beni götürür müsünüz? Götürecek misiniz? Ricada bulunuyor. Sure, tabii ki de, we will give you a window seat. Pencere kenarındaki koltuğu vereceğiz. To say that something is not definite. Kesin olmayan bir şey hakkında konuşurken de biz gelecekle ilgili kesin olmayan bir şey hakkında konuşurken de will'i kullanırız. Probably, belki zarfına özellikle cümlede geçer. We will probably visit that planet. Biz o gezegeni belki ziyaret edeceğiz. To make decisions at the moment of speaking. Konuşma anında karar verirken de yine will'i kullanırız. I don't have any money with me. Yanımda hiç para yok. I will give you some. Sana biraz vereceğim. We often use with words or phrases like maybe, perhaps, probably, belki, I promise, söz veriyorum ki, I think, bence, I guess, tahminimce, I suppose, sanırım, I hope, umarım, I am sure, eminim ki, I am afraid, korkarım gibi kelimelerle de biz will'i kullanırız. Perhaps, belki, Max will travel to Tokyo next month. Belki Max gelecek ay Tokyo'ya seyahat edecek.
I am afraid you will miss the train. Korkarım treni kaçıracaksın. I hope you will pass the test. Umarım testi geçersin. Örnek üzerinden cümle yapılarını inceleyelim. He will play football tomorrow. O yarın futbol oynayacak. They will go to abroad this year. Onlar bu yıl yurt dışına gidecekler. The children will visit their grandma soon. Çocuklar yakında büyük annelerini ziyaret edecekler. I won't help you next time. Gelecek sefere sana yardım etmeyeceğim. Sue won't come to the cinema. Sue sinemaya gelmeyecek. It won't rain next week. Gelecek hafta yağmur yağmayacak. Will you help me tomorrow? Yarın bana yardım edecek misin? Yes, I will. Evet, edeceğim. Olumlu kısa cevap ya da no, I won't. Olumsuz kısa cevap. Örnekler üzerinden de cümle yapılarını gördük. Şimdi bakalım. Affirmative sentence olumlu cümle yapısında ilk önce subject özne gelir. Daha sonra will yardımcı fiilimiz. Sonra ise fiil. Gelen fiil yalın halde kullanılır. Ek almaz. Bakalım. İlk önce dedik özne. I, you, we, they, he, she, it'ten biri. Daha sonra will gelecek zaman ifade eden yardımcı fiilimiz. Sonra ise gelen fiil yalın halde kullanılır. Ek almaz. I will eat it again. Onu diyor tekrar yiyeceğim. You will live in the same city. Aynı şehirde yaşayacaksın. We will drive flying cars in 2040. Sen 2040'da uçan arabaları süreceksin. We will watch a film tonight. Biz bu gece film izleyeceğiz. They will buy some food. Onlar biraz yiyecek satın alacaklar. He will work harder. O daha çok çalışacak. It will rain tomorrow. Yarın yağmur yağacak. Burada da kısaltılmış var will'in. Biz mesela normal cümlede he will, she will diye kullanabiliriz. Aynı şekilde kısaltılmışı olan kesme işaretiyle bu şekilde de will'in kullanımını görürsünüz. Negative sentence olumsuz cümle yapısında ise ilk önce subject özne kullanılır. Daha sonra will not yani won't kullanırız. Sonra ise yine gelen fiil yalın halde kullanılır. Ek almaz. İlk önce dedik I, you, we, they, he, she, it'ten biri. Daha sonra will not yani won't kullanılır. Sonra yine gelen fiil ek almaz. Yalın halde kullanılır. I won't see this film soon. Yakında bu filmi izlemeyeceğim. You won't repair the car tomorrow. Sen yarın arabayı tamir etmeyeceksin. They won't play football next year. Onlar gelecek yıl futbol oynamayacaklar. He won't eat breakfast if there is tea. Eğer çay olursa o kahvaltı yapmayacak. Question sentence soru cümlesinde ise ilk önce will yardımcı fiili başa gelir. Daha sonra subject özne kullanılır. Sonra ise yine gelen fiil yalın halde kullanılır. Bakalım. İlk önce will yardımcı fiilini başa aldık. Daha sonra öznelerimiz, sonra ise yine gelen fiil yalın halde kullanıldı. Will you revise your book before the exam? Sen sınavdan önce kitabını gözden geçirecek misin? Yes, I will. Evet, geçireceğim. Olumlu kısa cevap. Ya da no, I won't. Hayır, geçirmeyeceğim. Olumsuz kısa cevap. Will they buy a huge pizza for us? Onlar bizim için büyük bir pizza satın alacaklar mı? Yes, they will. Olumlu kısa cevap, evet alacaklar ya da no they won't. Hayır, almayacaklar. Olumsuz kısa cevap. Biz will'in başına yine WH question'dan herhangi birini getirerek de soru yapabiliriz. Bakalım örneğe. What will you do this week? Sen bu hafta ne yapacaksın? I think I will visit my grandmother. Büyük annemi ziyaret edeceğimi düşünüyorum. When will we meet? Biz ne zaman buluşacağız? We will meet at 6 o'clock. Biz saat 6'da buluşacağız. Time expressions dediğimiz zaman zarflarına bakalım. Today, bugün, tonight, bu gece. En çok kullandığımız tomorrow, yarın, soon, yakında ya da içinde bulunduğumuz yıldan daha ileri bir yılı gösteriyorsa bize. This week, bu hafta, this month, bu ay, this year, bu yıl, next, gelecek ifadesinde çok kullanırız. Next week, gelecek hafta, next month, gelecek ay, next year, gelecek yıl, next Saturday, gelecek cumartesi, next Monday, gelecek pazartesi gibi. In 2 hours, 2 saat içinde. In 4 days, 4 gün içinde. In a few months, birkaç ay içinde gibi. The day after tomorrow, yarından sonraki gün. Later, daha sonra. In the future, gelecekte gibi zaman zarflarını da bilelim. Örneklere bakalım. Tomorrow, yarın. They will take the flight to Canada in mornings. Yarın sabah Kanada'ya uçacağım.
Gina will finish her project on Wednesday. Gina çarşamba günü projesini bitirecek. Mesela bugün pazartesi diyelim. Yani daha gelmemiş oluyor çarşamba. Önümüzdeki çarşamba gibi düşünün. Hurry up, acele et. The bus will arrive soon. Otobüs yakında gelecek. We will buy a car next month. Biz gelecek ay araba satın alacağız. Örneklere bakalım. Örneklere bakmadan şey söylemek istiyorum. Biz olumlu, olumsuz ve soru cümlelerinde will'den ya da won't'tan sonra fiil yalın halde kullanılır. Boşlukları anlamına göre cümlenin will'le ya da won't'la doldurmamızı istiyorlar. You don't need to take your umbrella. Şemsiyeni almana gerek yok. Almak zorunda değilsin. I think it yağmur yağmayacağını düşünüyorum. It won't rain. Rudy, ikinci cümleye bakalım. He is never on time. O asla zamanında orada olmaz yani. Yani Rudy tekrar geç kalacak. Rudy will be late again. Tekrar gecikecek. He is never on time. Asla zamanında olmayacak. Eat something, bir şeyler ye. Or yoksa you will be hungry in the lesson. Derste acıkacaksın. If you don't study enough, eğer yeterli bir şekilde ders çalışmazsan you won't pass your exams. Sınavı geçemeyeceksin. If you study regularly, düzenli bir şekilde çalışırsan you will pass your exams. Sınavları geçeceksin. Take your coat, ceketini al. It will be cold outside. Dışarısı soğuk olacak. Diğer bir alıştırmamızda karışık olarak verilmiş olumlu olumsuz soru şekline göre sıraya koymamızı istiyorlar. Birincisine bakalım. Herhangi bir not ya da soru işareti olmadığı için olumlu cümlede yapmamızı istiyorlar. Biz olumlu cümlede ilk önce özneyi yazıyorduk. Öznemiz Emily. Emily, daha sonra will geliyordu. Will, sonra fiilimiz yalın halde. Emily will meet her boss today. Emily bugün patronla buluşacak. İkinci cümlemizde ise soru işareti olduğuna göre soru cümlesi yapmamız isteniyor bizden. Biz soruya ya will ile başlıyorduk ya WH question varsa onu getiriyorduk will'in başına. Will başa geliyor. Daha sonra öznemiz you, will you. Daha sonra fiilimiz yalın halde. Will you wear your new jeans at the party next Saturday? Will you wear your new jeans at the party next Saturday? Sen gelecek cumartesi partide yeni jeanlerini giyecek misin?
Üçüncüsüne bakalım. Not ifadesi var. Olumsuz cümle yapmamız isteniyor. Yine biz olumsuz cümlede ilk önce özneyi yazıyorduk. Öznemiz Adriana. Adriana, daha sonra will not var. Yani won't yazıyorduk. Won't, daha sonra fiiline yalın halde work for our company next year. Adriana won't work for our company next year. Adriana gelecek yıl şirketimiz için çalışmayacak. Yine dördüncüsüne bakalım. Olumlu cümle yapmamızı istiyorlar. İlk önce özne, isim var. Rose will relax at home tomorrow. Rose yarın evde rahat edecek, rahatlayacak. Beşincisinde de soru işareti var. Soru cümlesi yapmamızı istiyorlar. WH question var. Onunla başlıyoruz. Where, daha sonra will. Where will your sister move in 2 months? Kız kardeşin 2 ay içinde nereye taşınacak? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.